Güçsüz olursan yanındakini de ezdirirsin. Ama sen o kadar güçlü olacaksın ki herkes ailemizin önünde diz çökecek.
Vallahi çok şey istiyorsun Zeliha Sultan.
İstiyorum tabii.
Yıllardır İstanbullu gelinim diye bize tepeden baktın. Ama üç güne kalmaz dibinize baka baka buraya geri döneceksiniz.
Günaydın.
Anca zengin olacaksın ki tenezzül edip yüzüne baksın.
Dikkat et, bu çocuk sağlam pabuç değil.
Niye ya? Bence hoş çocuk.
Senin gibi olmayı çok isterdim biliyor musun?
Sakin, ölçülü, ideal insan. En gıcık olduğum tip.
Vallahi ben sakinliğimi uzun süre koruyabileceğimi sanmıyorum.
Niyeymiş o?
Sanırım deli bir kıza aşık oluyorum.
Hepiniz mi aynısınız ya?
Bütün umudum sende.
Benimle gurur duyacaksın anne.